Evet, merhabalar arkadaşlar. Magic Koala kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, videomuza başlamadan önce e, lütfen abone değilseniz sağ alttaki abone butonuna basıp e, ve videomuzu izledikten sonra beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Sorun yok. E, burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Magic Koala'nın e, yapmak istediği tek şey doğru ürünleri bulup size düzgün olarak tanıtımını yapabilmektir. Şimdi yine e, son zamanlarda piyasada e, tabii ki şu an pandemi döneminden dolayı okullarda ihtiyaç olacağınız kartuş yazıcı veya o tarz şeylere ihtiyacınız artacaktır. Yani bu demek ek masraflara gireceksiniz. Dışarıdan çıktı alabilirsiniz ya da evinize bir yazıcı alıp e, kartuşlu yazıcı alıp oradan e, işlerinizi, çocuğunuzun derslerini veya kendi e, çıktılarınızı alabilirsiniz. Tabii kartuşların fiyatı malum dolardan dolayı çok aşırı yüksek. Yani çok küçücük bir kartuşun fiyatı e, en basit bir kartuş yüz yirmi yüz otuz T L'den başlıyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane mesela şöyle basit bir kartuş, e, siyah kartuş, e, fiyatına bakarsanız H P'nin üç yüz dört modeli yurt dışından geldiği için maalesef dolardan dolayı fiyatlar gerçekten çok pahalı. E, biz de bunun çözümü olarak e, yardımcı olabilmek için bu çözümü önereceğiz size. Evet, bu e, kartuş dolum seti diye satılıyor piyasada. Ürünümüz bu. E, ürünümüzün içerisinde neler var? Hemen isterseniz açıp bakalım. Sonra değerlendirmeye devam edelim. Ürünümüzün fiyatını söylemek gerekirse piyasada altmış beş yetmiş T L arasında satılabiliyor. E, yani şu an en uygun olanını almaya çalıştık. Yani e, şu anda piyasada en fazla satılan yazıcı H P e, olduğu için H P'ye uyumlu olan e, H P'nin yirmi altı yirmi otuz serisine tekabül, yani aşağı yukarı tüm modellerini destekliyor ama iki bin altı yüz serisi olarak düşünebilirsiniz. iki bin altı yüz yirmi, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç o tarz şeyleri kullanabilirsiniz. Hemen fazla sözü uzatmayalım. Ürünümüzün içinde neler çıkıyor? Hemen onlara bakalım. Şöyle bir parça var. Hepsini isterseniz çıkaralım. Bir tane kullanım kılavuzu, nasıl dolduracağınıza dair ve kartuşlarımız mavi, siyah, kırmızı, magenta demişler ve bir tane solüsyon. Şöyle bakın. Inkjet Printing Solution demişler. Evet, alkolden uzak. Bu alkol içeren bir içerik muhtemelen. Evet, şöyle göstereyim. Şu umarım görüyorsunuzdur. Şöyle birazcık kameranın ortasına alırsam daha iyi görmeniz açısından şöyle çekelim arkadaşlar.
Evet, şunları şöyle yan yatırayım görmeniz açısından. yüz mililitre arkadaşlar ürünlerimiz dört renk sarı olarak geçiyor. Yellow, e, magenta, kırmızı, black ve cyan mavi olarak e, kutumuzun içerisinden çıkıyor. yüz milim olarak, evet ya bu yüz milim şu demek oluyor. E, şu kartuşumuz, yani siyah kartuşun içerisinde aşağı yukarı beş milimlik bir e, siyah e, mürekkep var. beş milimetre, beş milimlik şırıngayla ölçtüğünüz zaman beş milimlik diye düşünebilirsiniz. yüz milim, beş milim yüz milime böldüğünüz zaman yani elli kere falan doldurabilirsiniz aşağı yukarı şu kartuşu. Ya bu şu demek olur, altmış beş T L'ye sadece siyah için elli dolum yapabilirsiniz. Tabi bu kartuşunuzun ömrüne göre de değişecektir. Siz bunu ortalama elli demeyelim, biz bunu otuz dolum yapabiliyorsunuz diyelim, düşünebiliriz. Solüsyonumuz kartuş temizleme solüsyonu. Arkadaşlar sağ olsunlar bir adet kartuş dolum ve bize değerlendirmek için yıldız gönderin demişler. E, dolumu yapıp değerlendirmemizi de sağını daha sonra yapacağız. Açıklama kısmında ürün linkini paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu nasıl doldurabilirsiniz ondan bahsetmiş. Şöyle bir dolum kılavuzu merak eden arkadaşlar için etiketi söküp etiket üzerinden şırıngayla dolum yapacaksınız. Hemen şimdi şırınga kısmını fazla uzatmadan içerik, içerik tarafına bakalım. Evet, bu önemli arkadaşlar çünkü her kartuş bitiminde üç yüz beş yüz sayfa basacaksınız. üç yüz beş yüz sayfa bastıktan sonra e, her seferinde yüz lira para vermenizin bir anlamı yok diye düşünüyoruz. Evet, şöyle dört, iki, dört, altı tane etiket verilmiş arkadaşlar. Bu etiketleri güzel kullanmanız gerekiyor. Yani çıkartırken e, yıpratmadan kullanmanız gerekiyor. Aksi halde e, hava al, alacağı için kartuşunuz yazdırmayacaktır. Yani etiketimiz önemli. dört adet şırınga vermiş her renk için ayrı ayrı arkadaş göndermiş. Bir adet ıslak mendil göndermiş. Bir adet e, eldiven. dört adet kürdan. Kürdanlar ne işe yarıyor derseniz, kürdanlar kartuşların iç kısmını e, batırıp e, hangi deliğin hangi renk olduğu ona göre şırınga ile seçip onu e, doldurmanız için, yani renk yeri belirleme. Bir adet vakumlama cihazı gönderilmiş arkadaşlar. Kartuşunuzu buraya bağlıyorsunuz. Alt, alt tarafından şırınga kısmından da vakumlamanızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle göstereyim. Şu plastik kartuşunuzun siyah ve renklinin uçları değişeceği için iki tane silikon e, başlık göndermişler. Bunlar silikon, plastik, esnek plastik. Yani şuraya yerleştiriyorsunuz şu kısmı, alt kısmı. Şırınganızı buradan alıp e, emme yaptırıyorsunuz ki içerisindeki keçe bari mürekkebin uç kısma doğru inmesini sağlıyorsunuz. İçerideki hava kısmını çekmiş oluyorsunuz yani vakumlamayla. Evet, ürünümüz kısaca böyle. Ürünümüzün kalitesini Bir sonraki videoda dolum yapacağım. Şöyle yapayım. Dolum yaptıktan sonra arkadaşlar e, kalitesini ve yazdırma şeyini de ikinci videoda da izleyebilirsiniz. Bu videonun devamında sağ üstte zaten ekleyeceğim. Oradan video devamından bakabilirsiniz. E, ya da e, şey tarafında açıklamalar kısmına da e, videonun linkini koyacağım. Oradan devamını izleyebilirsiniz. Evet, e, bu arada kanalımıza abone değilseniz lütfen sağ alttaki abone ol butonuna basıp beğeni butonuna da basmayı lütfen unutmayalım. Bizleri destekleyiniz. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.